AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen ve iki bin beş yılından bu yana, terörle mücadele, ceza kanunları, terörün finanse edilmesinin önlenmesini sağlayacak yasalar ve ceza yasalarının yazılmasında yer alan Profesör Doktor İzzet Özgenç, ekonomik bunalım nedeniyle OHAL ilan edilebileceğini belirtmişti. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Özgenç, Türk lirasının yabancı paralar karşısındaki süregelen değer kaybı, ağır ekonomik bunalım sonucunun ortaya çıkacağı süreci başlatmıştır. Bu nedenle kaçınılmaz görünen ağır ekonomik bunalım sebebiyle olağanüstü hal ilanına toplum olarak hazırlıklı olmamız gerekir, demişti. Açıklamalarının ardından Özgenç yeni bir paylaşımda bulundu. Özgenç, ağır ekonomik bunalım sebebiyle olağanüstü hal ilanına ilişkin açıklamalarım, herhangi bir kişi veya kurumla irtibatlı olarak ya da yönlendirme üzerine yapılmamıştır. Bu açıklamalar, sadece ülkemizdeki ekonomik gidişatla ilgili olarak duyduğum endişelerin ifadesinden ibarettir, dedi.